Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Herkes Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölüm fragmanını bekliyor. Bakalım fragman bu akşam gelecek mi? Tabii ki bu akşam gelmeyebilir çünkü fragmanın günü salı günleri. Salı günü gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için gözde kulakta olmayı unutmayın. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen kareler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.